Gaddar dizisi kaldığı yerden devam edebilir mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, dizimiz final yapmak zorunda kaldı ama izleyicilerin Gaddar dizisinin devam etmesini çok fazla istiyorlar açıkçası arkadaşlar. Bayağı bir sevildi ama maalesef ki arkadaşlar finalle karşı karşıya kaldı. Önümüzdeki sezon artık Gaddar dizisi devam etmeyecek. Gaddar dizisi sevenler ise dizinin farklı bir isimle tekrardan yayınlanması gerektiğini düşünüyorlar. Sizler de Gaddar dizisi önümüzdeki sezon en azından farklı bir isimle yayınlanmalı mı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu durum imkansız görünüyor şimdilik ama dediğim gibi arkadaşlar belki önümüzdeki sezon bu tarz bir dizi tekrardan gelebilir. Şimdilik D H dizisi merakla bekleniliyor arkadaşlar. Gene Ay Yapım'ın bir projesi. Umuyoruz ki arkadaşlar bize Gaddar'ı aratmaz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.